Ve uçak seferleri aksadı dedik az önce. Tabii uçak seferi aslında Denizli'nin kronikleşen sorunlarından biri, özellikle iş adamlarının. Çünkü kısıtlı, bu konu sık sık Denizli'de gündeme gelen bir gelişme. İşte bununla ilgili olarak Denizli Valiliği, Denizli Belediyesi ve Denizli Platformu üyeleri bir girişim başlatmıştı. Bu girişim olumlu sonuçlandı. BORAJET e, Yönetim Kurulu Başkanı Kadir Peker, Denizli'ye konacak ek uçak seferleri, bu seferlerin saatleri ve bilet fiyatları hakkında merak edilen bütün sorulara cevap verdi.
Denizli Valiliği toplantı salonunda yapılan toplantıya Denizli Valisi Abdülkadir Demir, Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan, Ticaret Borsası Başkanı İbrahim Tefennili, Ticaret Odası Başkanı Necdet Özer, Sanayi Odası Başkanı Müjdat Keçeci, Denip Başkanı Süleyman Kocasert ve Pamukkale Üniversitesi Rektörü Hüseyin Bağcı katıldı. BORAJET Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Kadir Peker, Türk Hava Kurumu ile ortaklaşa yurt içinde ve yurt dışında değişik yerlere seferler düzenlediklerini söyledi. Peker, uçaklarımızın pervaneli olması ile ilgili ön yargılar var. Fakat uçaklarımız son derece modern uçaklardır. Bölgesel havacılık konusunda başarılıyız. Uçaklarımız altmış sekiz kişi kapasiteli dedi.
Evet, bu alanda beş tane halihazırda beş tane A T R yetmiş iki beş yüz uçağıyla e, hizmet vermektedir. E, önümüzdeki yıllarda da bu filo büyümeye devam edecek. E, bu uçakların pervaneli olmasından dolayı bir takım e, ön yargılarla sürekli karşılaşıyoruz. Ancak bu uçaklar son derece modern e, ve yeni uçaklar. E, iki bin on birde, iki bin on ikide fabrikadan teslim aldığımız uçaklarımız. Ee, ve bunlar mevcut bilinen jet uçaklarından çok daha gelişmiş, çok daha modern uçaklar. Ee, ben e, bütün bu konuda öncülük yaptığı için bölgesel havacılık konusunda Denizli'ye e, teşekkür ediyorum.
Denizli Valisi Abdülkadir Demir, Borajet'in Denizli'den yapacağı uçak seferleri için sabah bir, akşam bir defa olmak üzere İstanbul Sabiha Gökçen Havaalanı'na seferler olacak. Fiyat yüksekliği söz konusu değil, bilet fiyatları yetmiş dokuz doksan dokuz lira arasında olacak dedi.
Ee, özetleyecek olursak yirmi üç Ocak iki bin on üç tarihinden itibaren e, uçuşlar başlayacak. İstanbul'dan sabah yedi otuzda e, kalkan uçak sekiz otuzda Denizli'ye inecek. E, sekiz elli beşte Denizli'den kalkıp e, dokuz elli beşte de e, Sabiha Gökçen'de olacak. E, bu şekilde e, haftanın beş günü, şu anda ilk deneme olarak haftanın beş günü e, uçuşlar e, başlamış olacak. E, şu anda e, Uçuşların e, yetmiş dokuz liradan başlayacak. En üst sınır doksan dokuz lira olacak. Yani bunun üzerinde herhangi bir bedel vatandaşlarımız ödemeyecek.
Pamukkale Üniversitesi Rektörü Hüseyin Bağcı uçak seferleri ile ilgili yaptığı açıklamada Denizli'ye diğer şehirlerden binlerce öğrenci gelmekte. Uçak bilet fiyatlarının otobüs fiyatlarından farkının olmaması öğrencilerimizin de işine yarayacak. Yarı yıl tatiline az kaldı. Eminim öğrencilerimiz de bu imkanlardan yararlanacaktır dedi.
on beş Ocak'ta sömestr tatiline giriyor öğrencilerimiz. Ee, Anadolu'nun değişik yerlerinden, özellikle Ankara'nın doğusundan çok sayıda öğrencimiz var. Toplam kırk iki binin yüzde yirmisinin Şubat tatilinde seyahat ettiğini düşünürsek, e, ailesinin yanına gittiğini düşünürsek, bu kadar az, e, düşük fiyatla neredeyse otobüse yakın, e, en uzak e, bölgedeki evine, ailesine kavuşmasını da bu vesileyle sağlayacağız. Üniversitenin katkısı bu bağlamda olacak. Yani fiyatlar ucuz olduğu için platformda çok fazla dillendirmeye gerek yok. Burada bir garanti e, gayet açık gözüküyor. Ona da ihtiyaç kalmayacak. Ve öğrencilerimizin de bu noktadan yararlanmasını e, düşündük yaptığımız görüşmelerde, konuşmalarda. O nedenle üniversite içinde yarar olacağını düşünüyorum.